Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sütlü topları, sütlü toplar yapacağız. İsmini ben koydum. Sütü çiğnenebilir hale getireceğiz ve güzel bir şekilde çayın yanına ikram edebileceksiniz. Yapımı gayet kolay. Sadece yarım saat falan buzdolabında kalması gerekiyor. Ee, en fazla beş dakikada yaparsınız harcını. Ee, yarım saatte dolaba atarsanız yeterli. Çayın kahvenin yanına da lüp lüp gider. Şarjı kamerama düştü. İlk önce neyse. İlk önce malzemelere geçeceğiz. Ondan sonra tarifin yapılışına geçebiliriz. Arkadaşlar malzemelerimiz bu kadar. beş kaşık e, şeker kullanıyorum. Yarım su bardağı nişasta bu bardağın ölçüsünde. Ee, şöyle bardaktan bir su bardağı, ay bir parmak az süt. Şimdi ilk başta bunları biz karıştıracağız. Ondan sonra da normal e, ocağa alacağız. İlk önce şekeri katacağım. Şurası e, şöyle ıslanmıştı daha demin sütle yanlışlıkla. Orayı da aldım. Şöyle bir karıştırıyorum bunu. Nişasta, mısır nişastası kullanıyorum bu arada. Şöyle, tamam. İçerisine sütümü ekliyorum. Bundan sonra ocağa alacağız. Ocakta pişirmeye devam edeceğiz. Şöyle bunu karıştırıyoruz. Topak kalmayacak şekilde bunu karıştıracağım. Karışımı tavaya kattık. Şöyle hafif bir şekilde karıştırıyoruz. Şimdi böyle şöyle orta ateşe alıyoruz. Orta ateşin yarısında. En kısıkta değil, orta ateşin yarısında. Yani normal derecenin çeyreği diyelim. Bunu o derecede çevirece, karıştıracağız böyle. Bu böyle yoğunlaşacak. Ben size o zaman döneceğim. Böyle. Sakın karıştırmayı bırakmayın. Benim hafif yoğunluğa başladı bile. Bakın yoğunlaşıyor. Anında yoğunlaşıyor. Hiç karıştırmayı bırakmayın. Ben daha demin böyle sizlerde de olabilir belki. En kısa alıyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Kısık ateşte yaptığımız için karıştırdığın sürece yanma tehlikesi yok. Arkadaşlar bu şahıs e, etrafı toparlamaya başladı böyle. Yediriyoruz. Ben bunu bayağı e, böyle şeye ocakta tuttum. Bu şahıs buraya doğru toparlıyor kendiliğinden. Böyle şöyle siz yeter ki kenarlarına falan gezdirin. Onları böyle alıyor kendi içerisine. Görüyorsunuz zaten e, durdurmadan önceki hali nasıldı, şimdi nasıl. Sakın vazgeçmeyin. Bu hale gelecek. Artı üstüne biraz da şey olacak. E, kamerayı alıyorum ki ara sıra şey e, daha demin aldım, çok karıştırıyordum. Kameradan dolayı da çok yoruluyordum. Kamera burada dururken şu şimdi çay kaşığıyla bunu böyle şuraya koyacağız ki bunlar da ateşten nasibini alsın. Yoksa bunun üstünde kalacaklar. Ne yazık ki siz de böyle alın. Böyle tadına bakabilirsin. Baktım, gayet güzel. Kolay bir tarif zaten. Böyle bir tariften böyle bir sonuç alacağımı beklemiyordum. Güzel bir sonuç. Tadı güzel. Bir de bunun soğuyacak böyle sakız gibi bir şey olmasını planlıyorum. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz tabağa ben bunu alacağım. Hızlı bir şekilde hop attım. Bunu şöyle hafif sıcak haliyle böyle alacağım. Biraz şöyle bakacağım. Böyle hafif gelebiliyor. İç tarafları çok sıcak şu anda zaten. Dışarısı hafif soğumuş gibi geliyordu bana. Şimdi vurduğumuza göre güzel ses de çıkıyor. Şöyle yayacağım, incelteceğim ki hızlı soğusun. Abi git.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar abimin istilası altında. <laughs> Şöyle küp küp e, bunları kesiyorum. Üzerine kakao tozları, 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 toz, tozları. Üstüne kakao tozu serpiştireceğim. Böyle ilk önce kesiyorum. Bunu alıyorum. Şunu. Böyle yuvalayacağım. Böyle. <laughs> Abi git ya. <laughs> Ay burayı kesmem lazım. <laughs> Ya dinlemem lazım.
Sara.
Ne? <laughs> Burayı koyacağım. <laughs> Yapma. Ya, akşama yok sana bak. Hakkını kaybettin. Arkadaşlar böyle kakao tozu serpiştirebilirsiniz. Şöyle. Dolaba atacağım bunu. Ee, yakında farklı tarifler gelecek. Ben köye gideceğim. Bunların hepsini atacağım YouTube'a. Gizliye alacağım, sonra atacağım. Yani video sonunda sıkıntısız kalacak. Temmuz'da gideceğim bu arada. Daha bir ay var. Öptüm. Öpüyorum. Ye- tekrar görüşmemizi diliyorum diyelim. Ve videoyu kapatıyorum.